Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Gencer Karalar. Kendisi harita mühendisi. Gencer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Ben Gencer Karalar. Karslıyım. Aynı zamanda Kars doğumluyum. 5 kişilik bir ailenin ortanca çocuğuyum ben. Eğitim hayatımın ilkokul ve ortaokulunu tamamen Kars'ta geçirdim. Daha sonra lise hayatımı Iğdır'da geçirdim. Farklı bir şehirde. Farklı bir atmosfer tabii ki de. Daha sonra üniversite hayatım için ise Trabzon'a bir geçiş sağladım. Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi Harita Mühendisi bölümünü kazandım 2015 yılında. Kazandıktan sonra üniversite hayatım tamamen başladı. Güzel bir serüvendi benim için açıkçası. Üniversite hayatımı başladığı andan ve bitimine kadar olan kısımda kendimi bu mesleğe daha da nasıl adaptasyonu sağlarım, kendimi daha nasıl geliştirebilirim gibi yollara başvurdum. Tabii bunu yaparken de kendimi gerçekten ciddi anlamda geliştirdim. Üniversiteden mezun olduktan sonra iki seçeneğim vardı açıkçası. Birincisi ya kariyer olarak kendimi yükseltmek ya da iş hayatına başlamak. Sonra düşündüm, dedim ki ya dedim ikisi niye bir arada olmasın? Bir arada olabilmesi için de tabii önce bir işe girmem gerekiyordu. Bir işe başladım özel sektörde, Yeni Havalimanı'nda. İstanbul Yeni Havalimanı'nda işe başladım.
Hı hı.
Başladıktan sonra dedim ki o zaman kariyere biraz da odaklanalım. Bu sefer de yüksek lisans için köklü üniversitelere başvuruda bulundum. Köklü bir üniversitede de onay aldım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde şu an yüksek lisansım devam ediyor.
Hı hı.
Şu anda açıkçası kendimi geliştirmek için sadece yurt içi değil, global bazlı olarak bakıyorum.
Hı hı.
Teknolojiye nasıl ayak uydurabiliriz? Kendi mesleğimi özellikle teknolojiyle nasıl bağdaştırabilirim? Bu gibi durumlara bakıyorum. Bu şekilde de devam ediyor.
Çok güzel. Peki harita mühendisliği nasıl oldu? Yani bu sektörde harita mühendisi olmaya nasıl karar verdiniz?
Şöyle, ben lisedeyken zaten hep bir mühendis olma havası bende vardı. Yani mühendis olacağım diyordum kendime.
Hı hı.
Bunu niye seçtim onu söyleyeyim. Matematiğe olan ilgim ciddi anlamda vardı. Özellikle geometride.
Hı hı.
Hatta şöyle, yani soruları çözerken tamamen böyle bir üç boyutlu düşünme özelliğim vardır.
Hı hı.
Hatta örnek olarak farklı bir atmosferde konuştuğumuz zaman, farklı bir konu üzerinde konuşulduğu zaman üç boyutlu olarak kafamda canlandırıyorum.
Hı.
Ve dedim ki neden olmasın?
Hı hı.
<laughs> Seçtim. Üniversite sınavına girdikten sonra bölümü seçtim. Geldi zaten Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Bu şekilde başladım.
Çok güzel. Peki yaptığınız çalışmalardan da bahseder misiniz biraz?
Tabii ki de şu şekilde bahsedebilirim. Öncelikle hem kişisel olarak bir de kurumsal olarak çalışmalarım mevcut. Kurumsal olarak bir firmada çalışmaktayım şu an ve bu görevimi devam etmekteyim.
Hı hı. Hı hı.
İlk görevim yeni havalimanında başladım ben dediğim gibi. Daha sonra tünelde başladım.
Hı hı.
Yeni havalimanı Halkalı arasındaki tünelde işe başladım.
Hı.
Daha sonra da farklı bir sektöre girme arayışına girdim. Hani farklı bir sektörden ziyade şöyle açıkçası farklı bir birim. Örnek olarak tünel değil de yol veya üst yapı gibi bir.
Hı. Yine aynı sektörde farklı bir departman.
Tabii.
Yani farklı bir alan daha doğrusu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hı hı.
Kendimi daha da geliştirmek için. Tüneli de öğrendikten sonra bu sefer üst yapı çıktı. Bir deprem izolatörlü proje.
Hı.
Başakşehir'de şu an Olimpiyat Stadı'nın hemen yanı.
Hı hı.
Orada başladım. Onu bitirdikten sonra yine aynı firmayla devam ettim. Ben şu anda Ümraniye'deyim.
Hı hı.
Orada devam ediyorum şu an açıkçası.
Çok güzel.
Kişisel olarak da şöyle açıkçası YouTube kanalım var.
Hı hı.
YouTube kanalım üzerinden mühendisliğin püf noktalarını içeren detaylar var.
Hı.
Bir mühendis nasıl yetişebilir? Bir mühendis olabilmek için ne gibi kriterler olması lazım?
Hı hı.
Evet ben mühendisim diyorsun ama yani bu mühendisliğin de sağlayan avantajların olması lazım.
Hı hı.
Seni arkadaşlarının hatta seninle aynı meslektaşta olan arkadaşın önüne geçmen lazım.
Hı hı.
Bunun için de bir YouTube kanalı açtım. Sesimi daha da duyurmak için.
Hı hı.
<laughs> Güzel de gidiyor. Güzel de yorumlar alıyorum açıkçası.
Çok güzel. Hı hı.
Aynı zamanda da online dersler veriyorum. Yurt içinde de yurt dışında da öğrencilerim mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Derslerim şu şekilde. Mühendislik programları yine aynı şekilde. Daha iyi bir şekilde nasıl onlara aktarabilirim diye uğraş veriyorum.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz ve tebrik
Teşekkür ederim.